Babacım ne olur vurup durma, yeter. Gitmek istemiyorum işte, neyini anlamıyorsun, okula gitmek istemiyorum, ne olur vurma artık. Ne demek gitmek istemiyorum, ne demek, o okula gelecek Arda. Duydun mu beni, duydun mu? Babacım anlamıyorsun, anlamıyorsun, beni sürekli dışlıyorlar okulda, gitmek istemiyorum. Rüzgar bütün arkadaşlarıma motor almış, herkesin motoru var, bana almadılar, o yüzden kimse benimle takılmak istemiyor. Salak salak konuşma be Arda, ne motoru, ne saçmalıyorsun? Motorla ne işin var senin? Okula ders öğrenmeye gidiyorsun, ders öğrenmeye. İyi de babacım Rüzgar sırf herkes benimle düşman olsun diye onlara motor almış, bunu şart koşmuş, Arda ile konuşmazsanız alırım demiş. Sürekli moralim bozuluyor yani, sürekli. Ben anlamam Arda, o okula gelecek, duydun mu beni? Sabaha kadar döverim seni, döverim. Eğer bir daha okula gitmek istemiyorum dersen seni bu evden atarım. Duydun mu beni? Atarım. Tamam ya, tamam ya, gidiyorum, yeter ya, bıktım bu hayattan, gidiyorum. Eşek sıpası şuna bak ya, yok neymiş efendim, arkadaşlarının motoru varmış, onun yokmuş. Derslerine düzgünce çalış, güzel bir meslek sahibi ol, sen de alırsın, sen de alırsın. Bittim ya, bittim, bütün herkes benimle dalga geçecek, hayır ya, gitmek istemiyorum okula falan, hayır. Arkadaşlar Arda ve Rüzgar'ı seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazabilir misiniz? Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Rüzgar benimle konuşmasınlar diye herkese motor almış ya, of ya of.
Arkadaşlar bana bakın, size motorları alma sebebi biliyorsunuz. Arda ile asla konuşmayacaksınız, arkadaş olmayacaksınız, dalga geçeceksiniz onunla, duydunuz mu beni?
Ayıpsın Rüzgar kardeşim, sen bana bu scooter aldın ya, ben senin için her şeyi yaparım, o Arda'yı öldürürüm gerekirse.
Harbiden Rüzgar hiç merak etme sen, böyle bir motor benim hayalimdi ya, çok teşekkür ederim. kırk yıl çalışsam böyle bir motor alamazdım, senin sayende aldım. Güzel, Arda geldiğinde bu laflarınızı unutmayın, yerin dibine sokacağız onu, rezil edeceğiz.
Of ya, geldim işte okula, bittim işte, of ya. Şunlara bak, hepsi motorlarını getirmiş, beni bekliyorlar dalga geçmek için.
Ulan oğlum Arda, sen hala okula yürüyerek mi geliyorsun lan, Allah'ın eziği seni.
Gerçekten Arda ya rezilsin ya, çok eziksin, şuna bak yürüyerek okula mı gelinir ya, ezik seni. Ne yapsın arkadaşlar yani, onun bizi gibi lüks motoru yok ki, ezik bu, ezik pis fakir. O kadar fakir ki otobüse verecek parası bile yok, yürüyerek geliyor pis fakir. <laughs>
Niye böyle davranıyorsunuz arkadaşlar? Niye benimle dalga geçiyorsunuz? Ben size ne yaptım? Ne yaptım ben size?
Dalga falan geçmek yok kardeşim, motor olmayan adam eziktir, sen de eziksin. Motorun olsaydı seninle takılırdık, dalga geçmezdik ama motorun yok, ne yapalım yani, git al sen de.
Ulan Keko valla sen beni güldürdün, Allah da beni güldürsün. Oğlum bu nasıl motor alsın oğlum, beş kuruş parası yok. <laughs> Neyse Arda ya, daha fazla bizle muhatap olma, biz motor olmayan insanlarla konuşmak istemiyoruz, duydun mu beni?
Yazıklar olsun size, yazıklar olsun, bir motor için beni sattınız, sanki ben bilmiyorum. Rüzgar benimle konuşmama şartında aldı bu motorları size, ben biliyorum.
Ya hadi Arda ya, boş boş konuşma, motorun yoksa defol git buradan ya, defol git.
Yeter be yeter, başlarım size de motorunuza da okulunuza da, ben gidiyorum be, yeter, ne haliniz varsa görün. Babama da söylemeyeceğim, eve de gitmeyeceğim. Zaten ne desem beni dinlemiyor, okula gideceksin diyor, anlamıyor beni. He, bu motor da neymiş, şuna bak, süper. Harika bir motor gerçekten, acaba ne kadar, ne yapıp ne edip gidip onu almalıyım. Merhaba abi. Bu motor gerçekten süpermiş, ne kadar bu, ne kadar? Bir de kaç yapıyor abi bu, hızlı mı?
Kardeşim o motor bu şehrin en hızlı motoru. En hızlısı, tam tamına dört yüz yapıyor. Ben senin yerinde olsam kesinlikle alırdım. Böyle bir motor asla kaçmaz, asla.
Gerçekten mi abi, en hızlı motor bu mu gerçekten? Bunu geçebilen başka motor var mı?
Hayır kardeşim, emin ol bu motordan daha hızlısını bulamazsın.
Ee, anladım abi, peki fiyatı nasıl? Fiyatta yardımcı olursun bana değil mi? Ulan hiç de param yok, nasıl alacağım bilmiyorum ama.
Merak etme kardeşim, hiç merak etme sen. Fiyatta anlaşırız ya, ben sana bir güzellik yaparım.
Peki madem abi, ben bunu almak istiyorum. Ne kadar bu, ne kadar?
Kardeşim bu motor normalde iki milyon ama senin güzel hatırına bir buçuk milyona bırakacağım sana. bir buçuk milyon bu motor için bedava, neredeyse bedava. Çok uygun söyledim yani, sakın kaçırma, sakın.
Ne diyorsun abicim sen, bir buçuk milyon mu? Çüş, o ne? Benim cebimde sadece on beş lira ve birazcık sakız var abi, ne olur veriver, bir günlüğüne de olsa veriver.
Ya kardeşim manyak mısın sen? Madem bu kadar az param var ne diye soruyorsun Allah'ım ya? Ben de ciddiye alıp indirim falan yapıyorum. Manyak mısın desin, paran yoksa çık git lan dükkanımdan.
Abicim ne olur ya, bir güzellik yapıver, bir gün kullanayım bari. Bütün arkadaşlarım beni dışlıyor, bu motorla gidersem çok havalı olurum. Ne olur lütfen, ne olur.
Bana bak, o zenginin bütün paralarını almalıyız. Duydun mu beni? Zenginin bütün paralarını alacağız.
Efendim iyi güzel de bunu nasıl yapacağız? Zenginin bütün parasına nasıl el koyacağız?
Bak şimdi kulağını iyi aç, beni iyi dinle. Zenginin bir oğlu varmış, onu kaçıracağız, duydun mu? Sonra fidye isteyeceğiz, bütün parasını verecek bize.
Vay be patron, harika bir planmış. Gerçekten harika bir planmış.
Ulan tabii ki harika bir plan. Ben yapıyorum bu planı. Tabii ki harika. Şimdi git ne yap ne et, o çocuğu bul kaçır. Duydun mu beni? Duydun mu?
Emredersin patron, ben hemen gidip bulacağım o çocuğu, ondan sonra kaçıracağım, zenginden fidye isteyeceğiz, bütün parasını alacağız. Ulan nereden bulacağım ben bu çocuğu? Ha, şuradaki çocuğa sorayım en iyisi, o tanıyordur, onun yaşlarında duruyor. İnşallah bana yardım eder.
Oğlum hasta mısın lan, defol git, paran yok motor bakıyorsun, defol git lan artık. Hadi abi ya ne olur ya kırma beni, veriver şu motoru bedavaya, ne olacak sanki ya, tamam bak söz veriyorum sakızlarımı ve on beş liramı vereceğim ne olur.
Pişt pişt örümcek çocuk, bana bak bakayım. Sana diyorum, bana bak hemen.
Ne var ya, ne istiyorsun, işim gücüm var ya, oyalama beni, işim var. Birader ya al şu çocuğu götür, manyak mıdır nedir ya, motorumu bedavaya almaya çalışıyor ya, bir buçuk milyonluk motoru bedava vereyim istiyor.
Bak kardeşim, bana yardım edersen istediğin motoru alırım ben sana ama yardım etmelisin, duydun mu beni?
Ne, gerçekten mi abi, gerçekten mi, alacak mısın? Tamam ederim, ne istiyorsun? Oha gerçekten alacak mı ya, hiç de parası var gibi durmuyor.
Bu zengin var ya zengin, onun bir oğlu varmış, bana onu göster bakalım, eğer onu gösterirsen sana alacağım bu motoru. Onunla birkaç işim var.
He, demek öyle, al bakalım motoru önce, ne kadar ekmek o kadar köfte, alırsan motoru gösteririm Rüzgar nerede.
Vay, demek sıkı pazarlıkçısın, tamam alıyorum ben bu motoru.
Oh be, o kadar konuşturdu çocuk beni, uğraştırdı, bir buçuk milyonumu alacağım şimdi, yaşasın.
Çabuk ver lan şu çocuğun motorunu, he ver lan, ne istiyorsa ver onu hemen.
Ha ne oluyor be, ne silahı, ne yapıyorsun, paramı ver vereyim, ne silahı ya bu? Ne yapıyorsun kardeşim sen, ne yapıyorsun?
Oğlum görmüyor musun, mafyayım ben, mafya para mı verir, mallara çöker, ver lan şunu, beş kuruş para yok sana, ver yoksa vururum seni. O zaman ne silahıymış görürsün.
Hadi birader ver abiye motoru da şimdi sıkıntı çıkmasın, vurmasın seni. Ulan manyak mısınız nesiniz ya, ben kaçıyorum, canımı zor kurtaracağım şimdi ya, kaçıyorum ben. Alın sizin olsun hepsi, hepsi sizin olsun. Canımdan değerli mi sanki?
Bak gördün mü, motoru bırak, buradaki her şey senin oldu. Hadi şimdi söyle bakalım zenginin oğlunun yerini.
Son bir şartım daha var abi. Ben de senin gibi mafya olacağım, ben de.
Of tamam, mafya olacaksın, söyle hadi söyle.
Oo süper, hadi gel gidelim göstereyim sana.
Arda ne oluyor ya? Nereye getirdiniz beni? Niye dövdünüz beni? Sana ne olmuş böyle? Bu kıyafetler, bu silah ne?
Kapa lan çeneni Rüzgar, kapa lan kapa. Ben artık mafyayım, bak motorum da sen seninkinden bin kat daha güzel, bin kat daha.
Oğlum her şey motor için miydi ya? Motor için miydi? Ne yapıyorsun sen?
Sessiz olun lan, zengini arıyorum. Duyamayacağım sizin yüzünüzden. Sessiz olun.
Alo kimsin? Niye aradın beni? Ne istiyorsun?
Bana bak zengin, oğlun elimizde. Eğer bütün paranı bize vermezsen onu öldürürüz. Duydun mu beni?
Babacım ne olur kurtar beni. Beni mafyalar kaçırdı. Ne olur kurtar.
Hı? Ne oluyor lan? Rahat bırakın lan oğlumu. Rahat bırakın. Beş kuruş para vermem size. Duydunuz mu? Rahat bırakın lan oğlumu. Rahat bırakın.
Valla beş kuruş vermezsen direkt oğlunu öldürürüm. Öldürürüm onu.
Bütün paranı bana vereceksin ki oğlun yaşayacak. Duydun mu zengin? Duydun mu?
Babacım ne olur ne isterlerse ver, ne isterlerse lütfen kurtar beni.
Benim sizin gibi çakallara kaptıracak beş kuruş param yok. Duydunuz mu beni? Duydunuz mu? Vermiyorum para falan.
Ulan ne demek vermiyorum? Paralarım mı daha önemli, oğlun mu? Oğlunu öldüreceğiz diyorum sana ya. Umurunda değil mi be adam?
Ulan tabii ki de daha önemli olan tabii ki de paralarım. Umurumda değil benim. Ne yapıyorsanız yapın. Öldürüyorsanız öldürün. Umurumda değil.
Ha, manyak mısın lan sen? Manyak mısın?
Babacım ne oluyor ya, kurtarmayacak mısın beni? Babacım para dediğin nedir ki, tekrar kazanırsın, ne olur kurtar beni.
Rüzgar galiba senin için son yol gözüktü. Baban senin için beş kuruş para bile vermiyor. Bittin oğlum sen, öldüreceğiz galiba seni.
Ne olur yapmayın bunlardan, ne olur çok özür dilerim ya, ne olur.
Kes lan kes, sen ne biçim çocuksun ya, babam bile seni sevmiyor, şuna bak ya, Allah'ım ya Rabbim. Kim bilir nasıl bir çocuksun ya, adam gitti hemen parayı seçti.
Yok yok, bunların bütün ailesi böyle, bunlar para için her şeyi yaparlar ya, her şeyi.
Bana bak zengin, son kararım mı? Vallahi öldürüyorum çocuğunu he. Öldürüyorum bak.
Aman öldürürsen öldür be. Bana ne be, bana ne. Hadi yeter, daha fazla bu işlerle uğraşamam ben. Kapatıyorum.
Şu işe bakın, adamın umrunda değil, kapadı telefonu, öldürün çocuğu diyor. Ne yapalım, öldürelim madem.
Vur da vurayım patron.
Ne olur acı bana Arda, ne olur durdur şunları.
Arda doğru söylüyormuş. Gerçekten mafyaya sızmış. Gerçekten mafya Rüzgar'ı kaçırmış. Arda sayesinde şimdi hem mafyayı bitireceğim hem de Rüzgar'ı kurtaracağım. Helal olsun Arda sana, helal olsun. Gerçekten mafyanın içine sızmış çocuk ya. Gideyim şunları durdurayım artık.